Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bugün sizlere kamp çantamı tanıtacağım. Ürünü AliExpress'ten aldım. Fiyatı bin yüz lira. Gayet ergonomik, yetmiş litre, büyük bir kamp çantası. Birçok yerinde cep gözü olan. Şu beş litrelik kısım burası arkadaşlar. Daha fazla uzatabiliyorsunuz ya da şöyle içine katlayıp altmış beş litre olarak kullanabilirsiniz. Su geçirmez bir yapıda. Bel destekli bir ürün. Bel desteği kısmı süngerden. Hani tam çok kaliteli bir bel desteği diyemeyiz tabii ki ama fiyatına göre gerçekten çok uygun. Decathlon'da fiyatı dört bin beş yüz lira arkadaşlar. Dediğim gibi ben bunu bin yüz liraya aldım. Vergiler dahil. Yaklaşık on beş gün içinde elinize ulaşıyor. Ya bütün ürünlerini neredeyse AliExpress'ten alıyorum. Arkadaşlar kamp çantası şöyle. Üzerimde de göstereyim. Şu üst kısımdan kilitliyorsunuz. Ve şu bel kısmını kendinize göre ayarladıktan sonra belinize göre yükü ve eşit bir şekilde sırtınıza dağıtmış oluyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim ürünü. Sağlamlığını henüz daha içine ürün koyup test etmedim. Fakat Likya yolundan döndüğümde yine anlatırım. Yanlarda cepleri var. Yine bel kemerlerinin olduğu yerde buralara bozuk paralarınızı falan koyabilirsiniz. Cepleri var. Ve şu üst gözü arkadaşlar, bakın burada da bir cebi var. Buradan da bir adet kendisinin orijinal yağmurluğu çıkıyor. Yağmurlu havalarda bunu kullanabilirsiniz. Ürün her ne kadar su geçirmez olsa da şu fermuar kısımlarından su girebilir arkadaşlar. Şiddetli yağışlarda yağmurluğu kullanmanızı tavsiye ederim. Evet, çantamız bu şekilde. Hafif. Sormak istediğiniz sorular olursa yorumlarda belirtirsiniz. Herkese iyi kamplar diliyorum. Hoşça kalın.